Selam arkadaşlar, bugün sızdırılan güncellemeye bakacağız. Video benim değildir. Burada yeni karakter Ziggy ve Mina'yı görüyoruz. Yeni giriş ekranı böyle Surfdes geliyor. Ziggy karakteri böyle. Yeni toksik karakter. Bule. Yeni hiperşarj. Mina'nın aksesuar ve yıldız gücü. Ziggy'nin aksesuar ve yıldız gücü. Mina'yı deniyor. Bence biraz karışık bir karakter, vuruşu değişiyor. Yeni etkinlikler böyleymiş. Aşamalı seviye karakterleri. Yeni hiperşarj. Mac'la yeni hiperşarj. Duvardan geçebiliyor. Yeni hiperşarj. İki tane hızlandırması oluyor ve bir tanesi onu takip ediyor. Yeni hiperşarj. Atlayıp daha uzun mesafeden rakibi sersemletiyor. Yeni hiperşarj. Juju'nun yoldaşı kalkanla doğuyor. Yeni hiperşarj. Ölümsüz. Çok güçlü.
Video bu kadar da abone ve atmayı unutmayın. Bu video benim değildir, bu video teori videosudur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.